Sevgili öğrenciler merhabalar. Biliyorsunuz koronavirüsten dolayı okullarımız sanal eğitime geçti. Ben de sizlere yardımcı olmak üzere ilk videomdan başlıyorum. Kusurlarımız, hatalarımız olursa şimdiden affola. İlk konumuz açılar. Bu dersimizde çocuklar size açının ne olduğunu, sembolünün nasıl gösterileceğini göstereceğim sadece. Açılar. Açı iki ışının başlangıç noktasında birleşerek meydana getirdiği şekle açı denir. Çocuklar, açının ne, e, nasıl çizileceğini geçmeden önce unuttuysak hatırlamak amaçlı ilk önce ışının ne olduğunu tekrarlayalım. Işın dediğimiz bir ucu sınırlı, bir ucu sonsuza kadar uzayan düz bir çizgi şeklini çizdim arkadaşlar. Biz buna ışın diyorduk. Işını isimlendirirken ışının başladığı, çizilmeye başladığı yere A noktası diyelim. Işının sonsuza doğru uzadığı tarafa ise B noktası diyelim. İşte bu çizdiğimiz A B ışını olmuş oluyor. A B ışınımız sembolünü gösterebilmek için şu şekilde sınırlı olan tarafını köşeli parantezle kapatıyoruz. Diğer tarafını ise açık bırakıyorduk. Yani bu A B ışını demektir çocuklar. Açı dediğimiz şey ise bu iki tane, iki tane ışının başlangıç noktasında birleşmesiyle oluşuyor. Yani bir tane ışın A B ışını olsun bu. Bu A B ışının başlangıç noktasından başka bir ışın çiziyorum. Bu da A C ışını olsun. Şöyle isimlendirelim. A B ışını ve A C ışını ikisi başlangıç noktasında birleştirildi. İşte oluşan bu şekle biz açı diyoruz. Arkadaşlar bu açının iki tane kolu var. Birisi A C kolu, birisi A B kolu. Bunlara açının kolları veya açının kenarları diyoruz. Şurası ise bu iki kenarın arasındaki mesafe ise e, açının ölçüsü oluyor. Açının ölçüsü derece cinsinden ifade ediliyor çocuklar. Geldik şimdi bu çizdiğimiz açı nasıl isimlendirilir e, ve sembol ile nasıl gösterilir? Arkadaşlar açıyı isimlendirebilmek için üç tane harf kullanıyoruz ve açının köşesindeki harf mutlaka en ortaya yazılmak zorunda. Yani ben bu açıyı isimlendirirken B'den başlay-, başla, başlarsam eğer köşedeki harfi ortaya getireceğim. B A ve sonraki en sonki bu tarafa geçtiğimde kullanılan harfi sona yazacağım. Yani B A C açısı açısı diye isimlendirebilirim. Bunu sembol ile gösterirken B A C üstüne bir açı işareti koyuyorum. İşte bu B A C açısı demektir. Yani şu gördüğümüz açının sembolü bu şekilde gösterilebilir. Veya ben bu açıyı okurken C A B açısı şeklinde de okuyabilirim. C A B açısı. Yani bu taraftan başladım, bu tarafa doğru sıraladım harfleri. Mutlaka açının köşesindeki A noktasının ortaya gelmesi önemli çocuklar. Ve bunu da C A B açısı şeklinde şu sembol ile gösterebilirim. Bakın kesinlikle A başa veya sona gelmez. Yani A B C diye okunmaz veya A C B diye okunmaz. Veya açıyı bir şekilde daha gösterebiliyorum çocuklar. O da Köşe noktasını sadece köşedeki noktayı kullanarak sadece onu yazarım ve üstüne açı işareti koyarım. İşte bu da A açısı. Yani A açısı da şuradaki A, B A C açısıyla aynısı olmuş oluyor arkadaşlar. Demek ki bir açıyı ya üç harfi veya köşe noktasındaki tek harfi kullanarak isimlendirebiliyoruz. Ee, evet, bu şekilde isimlendiriyoruz. Bir tane örnek çözelim bununla ilgili. Aşağıda verilen açıları sembol kullanarak yazınız diyor. Şeklinde görüyorsunuz çocuklar. Şöyle K, O, L, M harfleri kullanılarak bazı açılar oluşturulmuş. Arkadaşlar ilk olarak şuradaki açının sembol ile yazmak istersem buradaki açının bir kenarı arkadaşlar O L, diğer kenarı ise O M'dir. Ve O M kenarı ile O L kenarı O noktasında birleştirilmiş. O zaman açının köşesi O noktasıdır. Bu açının ismini yazmak istersem L O M açısı diye yazabilirim. Geçtik şuradaki ikinci açıya. Arkadaşlar bu iki bu ikinci açı ise O K ışını ile O L ışının birleşmesinden meydana gelmiş. Dolayısıyla köşesi yine O'dur. İsmini yazarken ister K'den başla ister L'den başla, yeter ki O'yu ortaya yaz. Hemen yazalım arkadaşlar. K'den başlayarak yazalım. K, O, L açısı diye yazabilirim. Ve bir tane açı daha var çocuklar. O da O K ışını ile O M ışınının birleşmesiyle, yani şuradan şuraya kadar oluşan bir açı var. Bu diğerlerine göre biraz daha büyük. Hatta bu geniş açı olduğunu biz biliyorduk. İsimlendirmeye geçelim. O K ile O M ışını birleş, O noktasında birleştirilmiş. Demek ki köşesi O. K'den başlayarak yazalım hemen. K, O, M açısı diye göstermiş olduk arkadaşlar. Arkadaşlar bu dersimizde açı nedir? Açıyı sembolle nasıl gösterilir? Bunu tanımış olduk. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Diğer derslerimizde diğer konuları işleyeceğiz. Ondan sonra da sizlere ödevler vereceğim. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.